Arkadaşlar bu Jumbo şofben. Ben bunu İstanbul'da dört sene kadar kullandım. Sıfır almıştım. Şimdi Karadeniz'deyim. Tekrar sıfırını aldım. Şimdi size içini açıp göstereceğim. Bunlar zaten arkadaşlar Çin'de yapılıyor. Jumbo'da, İhlas'ta, hepsi, bütün markalar aynı Çin'de yapılıyor. İçinin sadece şu tankın şekli değişiktir. Ama manyeto falan bunların hepsi aynıdır arkadaşlar. Hiçbir fark yoktur. Gördüğünüz gibi aynı manyetolar. E bunların şimdi aralarında üç yüz dört yüz lira sadece marka farkı oynuyor arkadaşlar. Aslında üç yüz dört yüz lira olan bir şofben bundan çok daha kaliteli değil. Hepsi aynı mantıkta, hepsi aynı şekilde çalışır. Elektrikli şofbenlerin zaten genel prensibi böyledir. Ancak bilmeyen insan gider beş yüz altı yüz lira verir, en iyisini alayım der. Ama içinin tankı tamamen böyledir arkadaşlar.